Bu da sanat komisyonumuzda çalışıyor.
Mikrofon getireceğiz. Ama biz öncelikle e, MAKOM, Malatya Konfederasyonu mikrofona davet ediyorum. Güçlü alkışlarınızla.
Beyefendiler, beşincisini düzen... Evet, biliyorsunuz her sene Malatya Tanıtım Günleri öncesi dernek yapacağımız Malatya Tanıtım Günleri'nin burada hem federasyon başkanlarımızın hem dernek başkanlarımızın katkıları çok önemli, önerileri çok önemli, düşünceleri çok önemli. Çünkü biz onlarla beraber güçlü oluyoruz. Onlarla beraber Malatya Tanıtım Günlerini yapacağız. Bu sene biraz daha farklılık yaptık. Federasyon başkanlarımızı, ilçe federasyon başkanlarımızı da bu işe dahil ettik. Yani evet, MAKUM ve MASUP'un öncülüğünde ama tabii ki federasyon başkanlarımız ve dernek başkanlarımız bunların bu tanıtım günlerinin sahibi ve aynı zamanda ev sahipleri. Tabii ki Malatya Valimiz, Malatya Büyükşehir Belediye Başkanımız, ilçe belediye başkanlarımız, bütün sivil topluluklarla beraber birlikte hep beraber ev sahibi yapacağımız Malatya Tanıtım Günleri'ni, beşinci düzenlediği tanıtım günlerini inşallah hep beraber şimdi de hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. İstişarelere önem veriyoruz. Hep beraber istişare yaparak her şey orada en güzel şekilde yapılan hep beraber birlikte çalışıyorlar. Ben bu vesileyle canı gönülden teşekkür ediyorum. Çünkü ciddi, ciddi bir görev aldılar, kolay değil. Orada kısa eylemlerine çok teşekkür ediyorum. Çok ciddi, en güzel şekilde. Orada tabii ki şuna çok yaklaşık on yıldır ben sizlerle beraberim. Sivil toplumların içerisindeyim. Ama her zaman şunu dikkat ettik. Dedi ki Malatya'mızın birliği ve beraberliği için, hatta ülkemizin birliği ve beraberliği için biz sivil toplumlar içinde asla siyasi ayrımı yapmayacağız. Arkadaşımız davetiyeyi bütün siyasilerin bu konuda gerçekten o birliği, beraberliği her gerek ülkemizin birliği, beraberliği konusunda bir olmuştur. Onun için biz Malatya'mızın bu zenginliğiyle her anlamda biz beraberliğimize her zaman, her daim bunu, her, bunu Malatya'mızın bu güzelliğinde, bu birliğinde evet çok önemli, her anlamda çok önemli. Hekimhan cevizimizle, Pütürge balımızla her anlamda her ilçemizin bir güzelliği var. Tanıtım günleri şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Allah İnşallah göğsümüz ve alnımız ak burada hep beraber çıkarız. Ben tekrar hepinize teşekkür ediyorum.
Başkanım ağzınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Farklı kültürleri kardeşlik ekseninde buluşturma tecrübesine sahip, medeniyetlere ev sahipliği yapan, Arslan Tepesi ile Dünya Miras Listesi'ne giren, geçmişte günümüze nice değerler yetiştirip ve ülkemize armağan eden güzide bir şehirdir. Bu şehrin tanıtımı sorumluluğu çok ağırdır. Hep birlikte en güzeli nasıl yapabiliriz? Onun için siz değerli başkanlarımızla istişare yapmak istedik. Biz hep birlikte Malatya'yı izliyoruz. Onun için sizin fikirlerinize ihtiyacımız vardı. Bu buluşmayı, bu istişareyi de onun için düzenlemiş olduk. Nasıl iyi tanıtamazsak bizler bu sorumluluğun altında kalmış oluruz. Bu sadece bir değer sorumluluğudur. Onun için bu sorumluluğu hep birlikte taşımalıyız, hep birlikte yapmalıyız. Bundan dolayı da geldiğiniz için, katılım sağladığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir teşekkürü de MASTÜP ve MAKÜM yönetimine özellikle yapmak istiyorum.
Çok kıymetli federasyon başkanlarım, çok değerli dernek başkanlarım, kadın kollarımız, gençlik kollarımız.
Birlik, dernek, gençlik kolları, kadın kolları temsil eden herkese saygı, sevgi, hürmetle selamlıyorum. Malatya Tanıtım Günlerin hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Günlerini organize eden bir kardeşiniz. iki bin on yedi yılında ben Malatya Dernekler Federasyonu olarak Malatya Tanıtım Günlerini yapacağım dediğimde herkes bana dedi ki ya sen kimsin ya? Valilik var, büyükşehir var, daha büyük ağababalar var. Bu tanıtım günleri size mi kalmış denildi. İnsanların yapamayacağı hiçbir şey yok. Biz inandığımız şeyi de yaparız. Tek tek gittim, inceledim. Bu işleri tabii genel anlamda üç beş tane il daha iyi yapıyor. Giresun, Trabzon, Karadeniz biraz daha bu işin içerisinde. Ama gitmiş olduğumuz, görmüş olduğumuz illerin en iyilerini alarak biz Malatya Tanıtım Günlerini nasıl yaparız diye çalışmalar yaptık. Ve kışın ortasında bize tanıtım günleri verdiler. Ve bizim iki günümüzde sürekli yağmur yağdı. Ama yağmur yağarken de Malatya insanı da yağmur gibi oraya yağdı.
Halilullah, bereketi Halilullah, şefaat ya Resulallah. Afiye ve husnel hatime ile şerefin nebiyyi ve alihi ve ashabi ve meşakenel kiram. Tüm ölmüşlerimizin ruhuna Fatiha okumadan evvel olmasın, bizlere sıkıntı verecek her türlü musibetten de uzak eylesin. Tüm ölmüşlerimizin ruhu için. Halilullah, bereketi Halilullah, şefaat ya Resulallah. Afiye ve husnel hatime ile şerefin nebiyyi ve alihi ve ashabi ve meşakenel kiram. Tüm ölmüşlerimizin ruhuna Fatiha okumadan evvel.
Nasıl başkanım?
Aynı saatte denk Hatay var. Hatay günleri var. Burası mı orası mı karar veriyor. Burası biraz pahalı olunca adamlar öbür tarafa gidiyor. Ha olmazsa da burada kalın. Yemek bir, bir grup vardı, onlar tutuyor. Malatya'dan gelmiyor, şuradan buradan gelmiyor. İstanbul'da bu işleri yapan değil.
Hatay günleri başka mı?
Maltepe, Maltepe almak isteyen kişiler. Tanıdık hangisi?